Yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle parkurun ee, iki miydi üç müydü neydi işte her neyse. Lan dur, ben yuvarlak istemem, yuvarlak bok gibi. Bakın. E, hadi. Heh. Bla bla bla. İşte bla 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 bla. Her neyse. Neden uzun. Tamam. Bir dakika dur, ayarlardan şunu bir düzelteyim. Ya kardeşim insan bir ışık koyar ya. İşte çık. İşte çıktım. Yes pro. Lan dur la. Bebek işi. <coughs> Oğlum illa bunları alacağım ya. Wow. <coughs> Oh yeah, kapı nereye gitti? Sanki bunun arkasında. Oh yeah, chest. Yes, iki tane diamond. Ben buldum bile. Diamond. Pislik. Ver lan. Aman. Level beş. Dur şuradan bir diamond. Diamond'ımı alayım lan. Ver lan diamond'ımı. Diamond'ı.
Kılıç ver. Kılıç ver. Bok chest. Eee, ee. Ananı. Ananı. Ha. Ya oğlum. Ben geldiğim yerden geri dönmüşüm. Sokum. Zaten labirent gibi burası ya. Abi, bak bir, bak bir. Soktum. Velet.
Teke tek, teke tek, teke tek. Seni çağırmam ki. Gel lan teke tek, teke tek. Hayır, hayır, tek tek, gel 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 gel. Patla. Bekle gel hadi. Bekle, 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 bekle. Var mı ağzına? Lan dur, aman dur, dur, dur. Gel burada patla, gel burada bakalım. Sokayım. Sokak. Gel buraya. Atlıyordum. Ah, dur dur, ödüm kopuyor. Ah. Teke tek. Ye ye. Oh yeah. Oh yeah. Lan. Dur dur dur. Uyu uyu uyu. Heh. Süper bir anda uyudum. Eğer uyumaz. Uyumasaydım. Ya sabır. Zıpla artık ama. Come on. Come. Sana geçsin come on. Ölüm attı iş. Ve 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 ve.
Ölüm atlayışı. Ölüm atlayışı The Pro. The Pro. Yes. Bak. I can you can. Yes. Ok. Aa. Bunları basılı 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 tutmadık. Oo, bidik. Bunları mı vuracağız? Ne yapacağız oğlum? Evet. İyi. Sana sokarım. Headshot. Ve ve bakın ne vereceğim. Oh yeah. Işığa ne gerek var bilmiyorum ama yine de alıyorum. Aldım hepsini. Bu da ne? Burada da bir şey yok. Sana oğlum tam yüzünden olmuş. Sana sokarım. Sana sokarım. Sana sokarım. Of, tam yerine geldi. Oy. Ne yapacağız lan biz bu kadar şeyi? Ananı. Lan gidin lan. Gidin. Gidin gidin. Lan pislikler. Lan pislikler. Lan pislikler. Sokarım hepinize. Lan lan. Oğlum gelmesinize. Oğlum illa öldürmem mi lazım? Oğlum umurumda bile değil. Gel sana da sokarım. Sana da sana sokamadım. Sana havada soktum. <laughs> İşte orada sana onlara büyük açılışta kullanacağım. Lan dur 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 dur. Yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla. Vallahi yanlışlıkla girdim. Şeyleri unuttum. Sokayım. Sokayım öleceğim. Yemek ver oğlum bana. Bizi anlamadan başlatma şimdi. Oğlum bana yemek ver. Oh yeah. Ve dokuz tane. <coughs> Vay arkadaşlar. Fatiha. Bunu mu patlatacağız? Bu sokuğu mu patlatacağım? Bu amcayı mı patlatacağım? Ve ve yanıyor. Soktuğumunu yaktım. Ve yakıyorum onu, yakıyorum, yakıyorum. Yanın yanın yanın. Dur bir şey de şuraları T N T koyayım. Ananı sokayım. Ananı bacını. Ananı bacını. Ananı bacını. Pıt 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 pıt. Yanıyor amcık. Amcık yanıyor. Amcık yandı. Ben buraya düştüm. Çık bakalım şuradan. Yaktım, yaktım, yaka yaka yaktım. Bir dakika, ben sizin, sizin bana yaptıklarınızı unutmadım. Bekleyin bir daha. Hadi görüşürüz kardeş. Tavuk bence oradan çekil. Ben söyleyeyim. Ben dedim. Ben dedim o. Bak çekil dedim ben. Ok. Bok. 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 Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Başka da başka videolarla görüşmek üzere. Takipte kalın.